Altıncı Reşha. İşte o zat aleyhissalatü vesselam, işte o zat bir saadet-i ebediyenin muhbiri, müjdecisi ve rahmet-i binihayenin kaşifi ve ilancısı ve saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı ve seyircisi ve saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı ve seyircisi ve künuzu esma-i ilahiyenin keşşafı ve göstericisi olduğundan böyle baksan, yani ubudiyeti cihetiyle onu bir misali muhabbet, bir timsali rahmet, bir şerefi insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i hılkat göreceksin. En nurani bir semere-i şecere-i hılkat göreceksin. Şöyle baksan, yani risaleti cihetiyle bir bürhan-ı hak, bir siracı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet göreceksin. İşte bak, nasıl belki hatif gibi onun nuru şark ile garbı tuttu ve nısfı arz ve humsu beşer o zatın hediye-i hidayetini kabul edip
Hırz-ı can etti.
bizim nefs ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. Yedinci Reşha. İşte bak, şu cezire-i vasiada vahşi ve adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif akvamı ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kal ve ref ederek bütün ahlak-ı hasene ile teçhiz edip bütün aleme muallim ve medeni ümame üstad eyledi. Ve medeni ümame üstad eyledi.
Bak, değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve teshir etti. Nefisleri feth ve teshir etti. Mahbubu kulub, muallimi ukul, mürebbi-i nüfus, sultanı ervah oldu. Mahbubu kulub, muallimi ukul, mürebbi-i nüfus, sultanı ervah oldu.